Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. 13 Haziran Cuma günü akşam İstanbul Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Toplamda 8 koşu var. Bir önceki videoda gündüz Bursa tahminlerine değinmiştik. Sıra İstanbul tahminlerine geldi. Veli Efendi Hipodromu'nda 8 koşu 2 altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica eder. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Gelelim birinci koşuyla saat 17.45'te birinci altılı başlıyor. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetikte şart 3 bir yarış. Buranın favorisi bizde 2 numaralı Baron. Gökhan Kocakaya ile aslında orijinal olarak çok üst düzey bir safkan, hem Otrazı hem Rokoko'dan dolayı ama istenen seviyeye henüz gelebilmiş değil bu safkan. Yine de bu uygun grupta favorimiz Gökhan Kocakaya ile. Rakip olarak burada kendisine ben iki isim önereceğim. Biri Koç Arslan, biraz ağır kilosuna rağmen ayağın koşunla. Diğeri ise bu yarışta 4 numaralı Dengesiz olacak Mehmet Kaya ile. O da son yarışını kazanmış bir şekilde geliyor. Sıralama 2-1-4 şeklinde 3 at öneriyoruz birinci koşuya. İkinci koşu 2 yaşlı İngilizlerin şart 4 yarışı. Yani burada ben iki safkanı birbirinden ayırt etmeden yazmak istiyorum. İkisi de son yarışını kazanmış isimler. Biri 1 numaralı Çakır Aslanı Özcan Yıldırım. Diğeri 2 numaralı Süper Tomo Ali Yıldız. Şimdilik 1-2 yazıp burayı 2 atla geçeceğim. Duruma göre burası teke düşürülebilir eğer siz hangi safkanı daha çok tutuyorsanız. Şu anda biz 1 ve 2'yi ayırt etmek istemedik. Üçüncü koşuyla ikinci altılı başlayacak. Saat 19'da Saadettin Sükan koşusu 2000 metre 3 yukarı İngilizlerin mücadelesi. Burada özellikle ciddi hafif kilolu safkanlar var. Ben sürpriz olabileceğini düşünüyorum. İlk ayakta olması sebebiyle. Favorim 7 numaralı Marcus olacak Mehmet Kaya'yla. Rakip olarak 9 numaralı Nopasaran Görkem Özçelik. 10 numaralı Flint Adem Aslan. 5 numara Gonzalo Özcan Yıldırım ve 4 numara Abdül Vedat Abiş'le yazdığımız diğer isimler oldu. 5 atla kalabalık geçtik. Tabi burada handikap puanı yüksek olan bazı atları yazamadık. İşte Dragon Son, Cool Star, Koca Vezir ama biraz daha hafif kilolu sürpriz atlara şans vermek istedik. İlk ayakta ters bir sonuç alınabileceğini tahmin ediyorum. En azından yani ben bu şekilde düşünüyorum. Sıralama 7, 9, 10, 5 ve 4 şeklinde oldu. Dördüncü koşu 1300 sentetikte 3 yaşlı Arapların maiden mücadelesi. Burada ise favorimiz 4 numaralı Darwin olacak Gökhan Kocakaya ile rakibi 1 numaralı Hızlı Miran Özcan Yıldırım. Daha sonra yeri olanlar 6 numaralı King Gökçe, Gökhan Gökçe ve 8 numara Özardınç Vedat Abiş. Sıralama bu koşuda 4-1, 6-8 şeklinde oldu.
Beşinci koşu Yavuz Gülerce adına düzenlenen 2100 metrelik çim pistte 3 yukarı İngilizlerin kısa vadeli yarışı. Burada ise gerçekten iyi safkanlar var. Biz burada 3 at yazmayı uygun gördük. İlk etapta 2 numaralı Asmar Dubai ile başlayacağız Selim Kaya idaresinde. Daha sonra 1 numaralı Masterpiece Özcan Yıldırım. Ve son olarak da 5 numara Ride the Lightning Mehmet Kaya. Sıralama 2, 1, 5 şeklinde oldu. 2, 1, 5. 6. koşu 2000 metre sentetikte şart 3 bir yarış. Tekimiz burada 6 numaralı Aksöz. Açıkçası bu gruptan daha iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Mustafa Çiçek'le Banko. 6. koşu 6 numara 2 altılı içinde banko olduğunu düşünüyorum. 7. koşu 1500 sentetikte 3 yaşlı İngilizlerin handikap 15 yarışı. Burada ise favorimiz 7 numara Dr. Powers Erhan Aktu. Daha sonra 6 numara North Paşa Akın Sözen. 5 numara Quantum Quick Vedat Abiş ve 9 numara Dragon Bora Ali Kaçmaz. Sıralama 7, 6, 5, 9 şeklinde oldu. Son koşu 1300 sentetik 3 yaşlı Arapların meydan mücadelesi. Favorimiz burada 5 numaralı Gümbürhan Ali Yıldız'la. Rakibi 1 numaralı Serpençe Mustafa Çiçek. Daha sonra 6 numara Gürhanzade Akın Sözen. Son olarak da sürprizi 9 numaralı Pers Kralı Enes Bozdağ'la yapabilir. Sıralama 5-1-6 öncelik 9'da sürpriz atayımız. Böylece 8 koşu hızlı bir şekilde analiz ettik sizler için. Tabii ki son karar sizlere aittir. Bizlerin verdiği tahminlerle aynı fikirde olmayabilirsiniz. O yüzden kendi düşüncelerinize her zaman öncelik veriniz. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.